Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalımdasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Genelde merserize iplerle çok daha hoş oluyor. Ama ben sizin için bir de bu şekilde çalıştım. Aynı örnek ama biraz farklı duruyorlar birbirlerinden. 12 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Umarım aradığınız örnek budur. Yararlı bir video olur. Anlatım düzgün olur. Hepinize kolay gelsin. İlk ilmeğimizi çapraz yapıp içinden alıyorum. Ve bundan sonrasını birinci ilmeğim bu şekilde, pardon ikinci ilmeğim. Bir sonrası bu şekilde. Bir çapraz, bir düz. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Örneğimizin anlatımı için 12 ilmek yeterli. Bu şekilde 12 ilmeğimi şişime taktım. Bir ters bir düz olarak 3 sıra lastik öreceğim. Siz tabi bunu da keyfinize göre, isteğinize göre yapabilirsiniz. İlk ilmeğimi ben örüyorum. İlk sırada. Terslerimi bu şekilde, düzlerimi de bu şekilde alıyorum lastik örerken. 3 sıra bir ters bir düz, terslerin üzerine ters, düzlerin üzerine düz örerek lastiğimi yapacağım. 3 sıra lastiğimi ördüm bu şekilde ve örneğimin ilk sırası düz olacak. Bir sıra hiçbir işlem yapmadan ön yüzde düz olarak örüyoruz. Bir sıra ön yüzde düzümü ördüm. Arka taraftayım. İlk ilmeğimi boşalıyorum. Hemen sonrasında arkadaki ilmekle öndeki ilmeği yer değiştiriyorum ve ikisini birlikte artırıyorum. Yine aynı şekilde bu sıramızda ilmekler yer değiştirilerek sonra artırıyoruz. Önce kesiyoruz, sonra artırıyoruz. Önce kestik, şimdi artırıyoruz ve yine kesiyoruz. Kestim, artırdım.
Tekrar kesiyorum. Yani iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Sıramıza bu şekilde denk geldi ve bitirdik. İkinci sıramız arka tarafta bu şekilde. Şimdi ön taraftayız ve üçüncü sıramızdayız. Bu artırmış olduğumuz ilmeklerin üzerine ilmek atıyoruz. Ve ters gözüktüğü için de ters örüyoruz. İlmeklerimizi bu şekilde atıyoruz. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Dördüncü ve arka sıradayız. Yine düz gördüğümüz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Üzerlerinden birer kez daha atlıyoruz. Son ilmeklerim ve kenar ilmeğim. Beşinci ve ön sıradayız. İlk ilmeğimizi yine boşaldık. Bu doladığımız ilmekleri düz olarak örüyoruz. Atlayarak aldığımız ilmeklerimizi düz aldık. Ters, düz. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlıyoruz. Düzümü ördüm. Ters ve bitirdim. Ön sıraya geçiyoruz. Pardon, arka sıradayız. Tersleri ters, düzleri düz. Düz ilmeklerimiz düz, ters ilmeklerimiz ters. Bir ters bir düz örerek arka sıramızı tamamladık. Öndeyiz ve birinci örneğimiz bitti. Tekrar ikinci örneğe başlayacağız ve ön yüzümüzde bir sıra düz örüyoruz. Başlangıçta yaptığımız gibi. Bir sıra bu şekilde düzümüzü örüyoruz. İlmek alış şekliniz nasılsa o şekilde örebilirsiniz.
İkinci örnek sıramın ilk sırasını yaptım düz olarak. Şimdi arka taraftan örneğimizi sıralayacağız. Bu örneğimizde önce kesip sonra artırmıştık. Şimdi bir düz ördüm, artırdım. Yönünü bu sefer bu şekilde sola doğru kesiyorum. Aldım, kestim. Aldım, kestim. Bu sıranın kesmesi bana göre daha kolay. Önce artırıp sonra kestik. Bu sebepten burada artırıyorum ve sondaki iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Ön yüzümüzdeyiz. Bundan sonraki sıralaması alttaki ile aynı şekilde. Üstünden aldım, ördüm. Aldım ve ördüm. Tersimi ördüm ve son kenar ilmeğimi aldım. Tekrar baştayız. Düz aldım. Tekrar son ilmeklerim ve sıramı bitirdim. Bir öncekinde yaptığımız gibi 3 kere atma işlemini yaptıktan sonra düz, ters, düz, ters. Bir sıra daha düz ters yapıyoruz. Düzler düz, tersler ters. Sıramızı tamamladık. İkinci örneğimiz de bitti. Ve yine aynı şekilde baştaki gibi bir sıra düz örüyoruz ve Birinci ilmeğimizdeki gibi önce kesiyoruz ve ilmeklerin kesmeden önce ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Sonra kesiyoruz. İkinci örneğimizde artırıp ilmeklerin yönünü değiştirmeden sola doğru devam ediyoruz. Örneğimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Anlatımımız bitti. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenirsiniz. Olmayan, anlatamadığım yerleri yorum bölümünde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarımda görüşmek üzere.